Çevre ölçüyoruz yirmi dokuzla. Yine güzel bir soruyla devam edelim arkadaşım. Aynı çevre uzunluklarına sahip bir kare ve bir dikdörtgenin çevre uzunlukları toplamı iki yüz yetmiş iki santimetredir. Buna göre karenin bir kenarı kaç santimetredir? Bence basit bir soru arkadaşlar. Söylediğini bir görselleştirelim mi yine? Hadi görselleştirelim. Ne varmış soruda arkadaşlar? Bir kare var arkadaşlar. Bir de dikdörtgenim var. Bunların çevre uzunlukları birbirine eşit. Şöyle de bir temsili dikdörtgen yapıyorum arkadaşlar. Bu ikisinin çevre uzunlukları birbirine eşit ve çevre uzunluklarının toplamı kaçmış arkadaşlar? iki yüz yetmiş ikiymiş. Onu da hangi kalemle yazalım? Maviyle yazalım hadi. Mavi kullanmadık. iki yüz yetmiş iki santimmiş. Peki ben karenin bir kenarını bulmak istiyorum. Şimdi bu ikisinin çevre uzunlukları birbirine eşitse iki yüz yetmiş ikiyi ben önce bir ikiye bölsem çok güzel olmaz mı? Çünkü ikisinin toplamı iki yüz yetmiş iki ve birbirine eşitmiş. O zaman ben hemen iki yüz yetmiş iki bölü iki dersem neyi bulmuş olurum? Söyleyin bakalım neyi bulmuş olurum? Karenin çevresinin uzunluğunu, aynı zamanda da dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu bulurum. iki yüzü ikiye bölsem yüz yetmiş ikiyi ikiye bölsem otuz altı, yani yüz otuz altı santim arkadaşlar benim, e, dikdörtgenimin ve karemin çevre uzunluğudur. Tamam. Burası ikisinin de çevre uzunluğu. Geldim kareye. Karenin çevre uzunluğu yüz otuz altı ise ben çevresindeki bir kenarın uzunluğunu bulmak için şuraya yazacağım. Tabii ki yüz otuz altıyı kaça böleceğim arkadaşlar? dört kenarı olduğu için, bu da dört kenarının toplamı olduğu için dörde böleceğim. Haydi bakalım yüz otuz altıyı dörde bölelim. yüzü dörde bölsem değişik bir yol yirmi beş. otuz altıyı dörde bölsem dokuz. yirmi beş artı dokuz otuz dört santimdir. Yanlışsa siz zaten beni uyarırsınız ama yanlış yapmadım. Bence doğru yaptım. O zaman hadi senin soruna bakalım, olur mu? Bence her şey yolunda. Anlamadığımız bir yer yok. Ve sıra sende yirmi dokuz. Hadi sıra sende yirmi dokuzda cevap karşılaştırmada buluşalım bakalım ikimiz de doğru yapabilecek miyiz?